Merhaba arkadaşlar. Ben size oyun dışını göstereceğimi söylemiştim. Şu an oyun dışı oldu. Yani oyun bitti. Biz bu maçta bozgun yedik. Şimdi bir dakika. Ben şuradan bulayım. Toplam damage. Şu damage'e bak. beş yüz kırk bir bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Jax'la bu kadar damage veremedim ben. yüz yirmi üç bin şeylere vermişim. beş yüz bin şey damage'im. Toplam bu kadar gold kazanmışım. Şu kadar. Çok az değil. İşin garibi sadece bir kilo, sadece bir kule öldürmüşüm. He bu arada hemen şunu da bir göstereyim ben. Aa, bunlar bot değil mi sahi? Eğer şu Jax'ı gösterebilseydim benden kat kat daha fazla damage verdiğini söyleyebilirim. Her neyse arkadaşlar, evet. Böyle bir video oldu. Aa, bu arada mutfağımı da gösterdim. Çok yansıyor orası balkon. Bakın balkonum mükemmel. Evet arkadaşlar. Saçlarım çok şekil değil mi? Bence çok şekil. Şaka şaka. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Başka oyunlarda, başka videolarda, başka vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Hoşçakalın.